Arkadaşlar merhabalar, Kuru Sıkı Sohbetler kanalına hoş geldiniz. Bu haftaki bölümümüzde bir figüranın anılarından size bahsedeceğim.
Anlat Serdar. Yani figüran deyince aklıma pardon. Çekimlerden Serdar geliyor da.
Figüran benim. Çukurcuma'da bir kast ajansı vardı. Oradaki Suzan Hanım'dan şu ricada bulunduk. Hollywood yapımları ya da ünlü oyuncular Türkiye'de bir prodüksiyonda yer aldıklarında lütfen bizi o sete figüran olarak gönderin diye ricacı olduk. Bir de Haluk Bilginer için ricacı olduk. İlk Fatih Akın'a denk geldim. Fatih Akın'a da o Duvara Karşı filminden dolayı böyle aşırı bir zaafım var işte. Bir ton filmi vardır ve hepsi de birbirinden güzel. Adama böyle şeyim yani, hayranım. Filmin adı Yaşamın Kıyısında. Bize telefon geldi. Yarın dedi Yaşamın Kıyısında filmi için Fatih Akın'ın işte figürasyonu var. Çocuklar sizi yazdım dedi.
Neymiş? Onur'a telefon gelmiş. Ney Fatih Akın ne diyor? Benim setim var İstanbul'da, Onur'un gelmesi lazım. Yo daha ne yani? Ben de yedim yani. Ne yapacaksın? Kafa sallıyorsun anca. Anca kafa sallayacaksın.
Serkan Altıntaş, bir de ben abi gittik sabah Çukurcuma'ya. Bir de Fatih Akın punk müziğine karşı böyle bir aşırı şeyi var. Herifin zaafı var. Ben de öyle punkçılar gibi giyindim. Punk pantolon giydim, punk <laughs> tişört giydim.
O ilgi çekilecek.
Ya dedim ben bu adamın bir şekilde gözüne batmalıyım. Sahne şu abi, o yabancı oyunculardan iki tanesi bir diyalog olacak ve binaya girecekler. Fatih Akın döndü böyle bize doğru.
Onur gözüne pankladı.
Hani o amele pazar olur ya, abi ver abi ver. Abi o kalabalığın içinden bana şunu yaptı. Gelir misin dedi. Abi ben hemen çıktım böyle. Ulan Fatih Akın beni çağırıyor. O kadar böyle mutluyum ki. Ondan sonra adamın karşısına gittim. Böyle göz göze geldik. Adam başka birine başka bir şey anlatmaya başladı. Ben de kaldım ama kafamdan ne geçiyor? Ulan acaba beni senaryoya dahil edecek, bir oyun mu verecek? Hani böyle bir sinema filminde falan. Nasıl böyle yükseliyorum? Abi dedi ki sen dedi şu koltuğu dedi taşıyabilir misin sokağın sonuna kadar dedi.
Adam amel arıyormuş.
Dedim taşırım.
Şeyde oyunda mı?
Ha.
Ha.
Dedim taşırım. Ondan sonra bir iki deneme çektik abi. Artık koltuk bittim yani. O Çukurcuma'yı bilenler bilir. Orası bir de yokuş. Koltuğu bir indiriyorsun ya sokağın başı. Bir de onu tekrar geri çıkartıyorsun. Artık ben orijinal kayıtta şöyleyim yani. Koltuğu kafama koyuyorum. <laughs> Tek kişilik bir koltuk. Ben hiç gözükmüyorum. Sadece bacaklarım, punkçı bacaklarım gözüküyor. <laughs> Ondan sonra
Ben anlamıyorum abi, yani bu Onur'un anlattığı hikayelerin bazılarında böyle hareketli ya da aksiyon göremiyorum sanki. Hani adam figürasyon yapmış, gitmiş, neydi o? Fatih Akın. Onca insanın arasında bizimkini görmüş. Bir anda insanları böyle Nuh'un denizi yarması gibi yarmış. Bununla böyle göz göze gelmişler. Sonra seni seçtim gel demiş. Bu filmin kilit bir noktası var. Bekliyorsun bekliyorsun, yükseliyorsun, tamam bir şey çıkacak diyorsun. Herhalde Fatih Akın hakikaten başrolde tekmeyi vurdu. Onurcuğum gel otur dedi diye bir şey bekliyorsun. Bir çıkıyor, ne? Koltuğu gösterdi, bunu taşıyabilir misin dedi. Abi ben bunu anlatmam ya. Ne bileyim.
<laughs> Ne yaptın sonra? Taşıdım kaç kere? 10 kere. <laughs> Onu bile becerememiş. Tek seferde koltuğu taşıyamamış. <laughs>
Daha sonra İstiklal Caddesi'nin arkasında Jazz Cafe'nin olduğu alanda ben bir şey öğrendim Fatih Akın'dan. Onu sizinle paylaşmak istiyorum. Kitapçı sahnesi var. Sahnede Erkan Can da yer alıyor. Sahne bitti. Böyle bir cimicik düşün ama abi. Kameraman da cimicikle beraber kalkıyor böyle. Hani böyle bir...
Crane.
Kadın böyle yukarıda bir yerde kaldı. Orada da bir tane par ışık var. Işıkçının biri dedi ki ya dedi o dedi ışığı da dedi bize verir misin dedi. Almanca çevirdiler kadına. Kadın şunu dedi. Benim sigortam kameramanlık için, o ışığı size vermem için sigortam yok diyor. Abi kadın bunu deyince böyle bir şey, sette şey oldu.
Ne olur lan bir tane ışık elime mi yapışır?
Gerilmiştir ona.
Hani kolum mu kopar?
İşte.
Hani Türk-Alman ortak yapımı ya.
Aynen.
Şimdi bizim reflekslerimiz herkes herkese yardım eder durumu var ya.
Bizim
Ben senin ışığına yardım ettiğimde bir süre sonra artık senin ışığına da karışmaya çalışıyorum. Hani herkes herkesin işine karışıyor.
Tabii tabii. Kadın bence çok güzel bir şey söylemiş. Aslında evet.
Ben öğrendim o kadından o gün onu.
Fatih Akın'dan ne öğrendim diyorsun. Abi sen Fatih Akın'dan gerçekten hiçbir şey öğrenmemişsin. Anlattığın olayın Fatih Akın'la ve seninle hiçbir alakası yok. Orada bir tane kadın ışığı istemişsin. O da demiş ki git kendin al lan, elin kolun bacağın yok mu? <laughs> Sen bundan kendine felsefe çıkartmışsın. Başka bir şey değil yani.
Sonra ilerleyen dönemde Pars Kiraz Operasyonu diye bir sinema filmi var. Yerli oyuncular var. Udo Kier diye bir adam geldi. Hollywood aktörü. Udo Kier'i de nereden hatırlarsınız? En bilindik filmi Budala Dedektif. Jim Carrey ile oynadığı bir film vardı. Budala Dedektif'teki kötü zengin adam. Abi adam sette buz gibi. Çayını içiyor bilmem ne. Hani ego yapmıyor ama böyle sulu bir adam değil. Adam geliyor sahnesini oynuyor ve gidiyor. Adamın sahnesini oynadılar. İlk önce onunkini çektiler işte çok oyalatmamak için. Adam ilerledi. Sonra o genç erkek oyuncuların sahnesine geldiğinde bir şey oldu. Osman Sınav bir çıldırdı abi. Yönetmen Osman Sınav'dı bu arada. Herkese bağırıyor, ediyor falan filan. Biz de yaklaştık ne oluyor diyor. Adam şunu dedi. Ben o gün de Osman Sınav'dan bir şey öğrendim. Ben dedi sizin dedi ufkunuzu açmak için, biraz bir şey öğrenmeniz için, siz genç oyunculara söylüyorum dedi. Hollywood'dan Udo Kier'i getirdim dedi. Adamı dedi hiç dedi çekim öncesi kamera karşısında burnunu karıştırırken görüntü yönetmenine sululuk yaparken gördünüz mü dedi. Adam dedi kameranın karşısında dedi ezber geçiyor dedi. Karaktere girmeye çalışıyor dedi. Kayıt anında da rolünü veriyor ve bitiriyor. Siz şakalar yapıyorsunuz bilmem ne dedi. Sizden dedi hiçbir şey olmaz dedi. Direkt bunların bazıları da tanıdık oyuncular. İsim vermeyeceğim. Hani setin içinden geçti. Ve o gün Udo Kier'den öğrendiğim şeyi yapımlarda hep kullandım.
Yönetmene yakın olacaksın.
Abi direkt fokus, konsantre olacaksın.
Oyununu vereceksin, bitireceksin. Saygı duyarsan saygıyı da alıyorsun.
Yine başka bir set, yine Hollywood seti. Abi Hollywood. Onur'un hayatı Hollywood'da geçmiş de biz bilmiyormuşuz abi ya. Allah'tan adamın yaşı tutmuyor. Yoksa ilk ikinci söyleyeceği şey abi gene Godfather için çekimlerdeyiz. Yani ben, Maria Puzo, Francis ve Marlon Brando. Ve Marlon Brando'dan ne öğrendim biliyor musunuz? Ne öğrendim? <laughs>
Sette saygı istiyorsan saygılı olacaksın. Ben Osman Sınav'dan o profesyonelliği öğrendim. Udo Kier'den. Bu arada Osman Sınav'la ilgili ilginç bir şey söyleyeyim. Çok detaycı bir yönetmen. Bir sahneyi bir günde çektiği de oluyordu. İstediği reaksiyon alabilmek için.
Sinema filminde çekersin onu. Sinema filminde çekersin.
Diğer setlerde görmediğim tek şey, Osman Sınav'ın setinde gördüğüm şey de herkesin silahlı olmasıydı. Yani ışıkçısında silah var.
Kurtlar Vadisi. <laughs>
Abi yani sette böyle korkuyorsun ya. Abi niye bu kadar adam silahlı? Yani adam mesela bumu tutuyor, oradan silahı görüyorsun. Adam bumcu mu? Fedai mi?
Abi gerçekten Kurtlar Vadisi. O dizi var ya, gerçekten de bir Kurtlar Vadisi var orada.
Şeyden kaynaklanıyormuş. Bu sebebi burada açıklamam zor olur biraz. Kendi adıma sıkıntı almak istemiyorum. Dizideki kullanılan bazı karakterler kendilerini o şekilde tanıtılmasından rahatsız oldukları için Osman Sınav'ı tehdit ediyormuş. Haluk Bilginer seti, polis filmi, Onur Ünlü'nün ilk sinema filmi. O kadar mutluyum ki ertesi gün diyorum Haluk Bilginer'i göreceğim falan filan böyle. Filmde Özgü Namal'ın şarkı söylediği bir an var. Haluk Bilginer'e o şarkıyı söyleyecek ama Özgü Namal'ın sahnesiyle sahneden şarkı söylediği yerle Haluk Bilginer'in dinlediği yer arasında gerçekten çok mesafe var. Yani normalde Haluk Bilginer'in orada oturmasına gerek yok. Özgü Namal boşluğa.
Çekim açısından zaten boşluğa söyleyecek, onu yakından yapacaklar.
Haluk Bilginer masasından kalkmadı Özgü Namal'ın detayları çekilirken. Özgü Namal dedi ki Haluk Bilginer'e, Haluk abi dedi, bana dedi rol vermek için lütfen zahmete girme. Sen dinlenebilirsin Haluk abi dedi. Hani yardımcı olmak için Haluk Bilginer'in onu orada oturduğunu düşünüyor. Hani daha oyuna girsin, role girsin diye.
Hmm.
Haluk Bilginer de çok nezaketli bir şekilde şunu söyledi abi. Ne alakası var dedi. Ben dedi senin güzel sesini dinlemek için buradayım dedi. Abi Özgü Namal zaten böyle o da bir gaza geldi falan. Özgü Namal'ın rol vermeye ihtiyacı yok. Rol almasına ihtiyacı yok hiçbir oyuncudan.
Doğru canım, çok çok güzel bir oyuncu ya. Çok iyi bir oyuncu yani.
Ama Haluk Bilginer Özgü Namal'a rol vermek için abi orada gerçekten oturdu. Ve Haluk Bilginer'in o sette nasıl bir ilgi alaka var biliyor musun? Haluk Bilginer yürüdüğü yerde böyle insanlar ellerinde vantilatörle yürüyorlar. Ama Haluk Bilginer her zaman
Ama çalışmıyor. Burada elektrik yok Haluk Bey, özür dilerim. <laughs>
adam karavana gitmiyor, o yönetmen ya çok mütevazi.
Var.
Ulaşılmaz değildi o sette. Ama daha sonra aynı Haluk Bilginer'i International filminde gördüm. Bir Hollywood yapımı İstanbul'da yapıldı.
Başrol oyuncusu da Clive Owen. Haluk Bilginer bu yapımda yer aldı. Biz yine figürasyon kadrosuyla gittik oraya. İşte Haluk Bilginer'i göreceğiz. Bir de o şeyi görmek istiyorum. Clive Owen'ı, böyle yakışıklı bir adam. Bir de 90'ların sonunda, 2000'li yılların başında Clive Owen gerçekten böyle ilk 5'teki oyunculardan biri. Clive Owen'ın birçok sahnesinde dublörü oynuyor. Anlatabildim mi? Yani aksiyona gerek yok. Yani uzak plan, diyalog dahi olsa Clive Owen çıkmıyor abi karavanında. Çıktığı zaman da gayet cool bir şekilde. Ulan dedik, Hollywood aktörüne bak. Bizim geçmiş tecrübelerimizden böyle ulan diyoruz bizim oyuncular falan filan. Abi Haluk Bilginer'in bir gelişi vardı. Sahne gereği gri bir ceketi vardı. Saçları da uzundu. Haluk Bilginer buz gibiydi abi sette. Karavanından çıkıyor sahnesine kadar 3 metre arkasında. Kuaför ama kuaför bordo bereli. Buradan fırça var, buradan fön makinesi var, buradan böyle hani böyle hani kovboylar şeye gider ya. Aynı öyle bir kovboy makyözü var. Ve Haluk Bilginer buz gibi abi. Gidiyor sahnesini oynuyor, tekrar karavanından çekiliyor. Abi polis filmindeki Haluk Bilginer'e bak, International filmindeki Haluk Bilginer'e bak. Adam nerede nasıl olunması gerektiğini, yani oyunu kuralına göre oynamayı bilen bir adam.
Yani Onur'un sorunu ne biliyor musun abi? Bak bu hikayede çok yaptı bunu. Bir şey anlatıyor. Bir beklenti içerisine giriyorsun. Diyorsun ki tamam bir şey olacak herhalde. Çünkü figürasyon diyor. Hollywood starları geldi diyor. Haluk Bilginer'le diyor. Sete girdik diyor. Haluk Bilginer biliyor musunuz diyor. Sanki böyle adamın göbeğinin alt tarafındaki beni görmüş gibi. Bir yükseltiyor seni, bir şey çıkacak sanıyorsun. Ama çıkmıyor yani bir şey. Oturmuş Özgü Namal Haluk abicim demiş. İşte istersen oturma orada demiş. Yok ya demiş, oturacağım. Ve ben Haluk'un başka bir setindeydim. Orada ne gördün? Abi orada da var ya, Haluk Bilginer odasından bir çıktı. Buz gibi. Yani hani sanıyorsun ki böyle arka tarafta bir şey. Onurcuğum gel bak sana ne anlatacağım. Bugün böyle çok buz gibiyim ama bunun şöyle bir sebebi var. Hollywood starıymış gelmiş burada bize hava basıyor falan dedi sanıyorsun. Yok. Ulan adam öğlen yemeğini beğenmemiş belki de. İban atmış, hesabına para geçmemiş belki de. Yükseltiyor seni, orada bırakıyor.
Bu arada kendimizden bahsedecek olursak Serdar öğretmen kendisi. Okulda müdürlük yapıyor. Kötü esprilerine rağmen müdür yapmışlar adamı. Bir de çok araya giriyor. Eleştirilerinizi dikkate alıyoruz. Özellikle aralara girme eleştirisi.
Söylüyoruz ama dinlemiyor ya. Adam dinlemiyor yani.
Ve kendisi aynı zamanda da heykeltıraştır. Ondan sonra Evren patronumuz. Ondan sonra
Söyleseler de tınlamıyorum anlamına geliyor bu. <laughs>
ben de kendimi tanıtmak adına turizmle ilgileniyorum. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. İlerleyen videolarda görüşmek üzere.